Biz de e, detaylara girmeyeceğiz ama burada şu anda bulunmamızın amacı hem e, mevcut olduğumuz, bulunduğumuz Türkiye Futbol Federasyonu kurumu korumak, hem de medyada çok fazla şu an dolaşan bir algı var. Bunu yıkmak. Evet, e, müvekkil adına açılmış olan e, iki adet farklı bahis hesabı var. Bu tespit ettiğimiz kadarıyla yabancı bir şahıs tarafından müvekkilin kimlik bilgilerinin ele geçirilmesi suretiyle e, açılmıştır. Bununla alakalı zaten biz Cumhuriyet Başsavcılığına şu anda e, şikayet dilekçesini verdik. E, dediğimiz gibi e, açıklama yapmamız e, şu anda bağlı bulunduğumuz kurumdan kaynaklı olarak e, uygun değil. Konuyla alakalı zaten federasyonda, gerekirse savcılıkta detaylı olarak açıklama yapacaktır.
Zorbay Küçük ve avukatının yapmış olduğu açıklamaları sıcağı sıcağına bir kez daha ekrana getirmiş olduk. E, hayatımda hiç bahis oynamadım diyor. E, ne hakemlik kariyerimden önce de oynamadım diyor. E, Zorbay Küçük. Ne oldu şimdi? Şey tersine mi döndü?
Ya sevgili Koray, esas şuradan bakmak lazım. Velev ki böyle bir olay var. Siz bunları aşikar edeceksiniz, kamuoyuna paylaşacaksınız, savcılığa vereceksiniz. Peki iki gün önce niye maç verdiniz, oynattırdın adam, öttürdünüz? Trabzon maçını yönetti.
Şimdi biraz erken mi açıklama oldu acaba federasyon tarafından?
Arkası.
Ama açıklamadan önce.
Her şey çok erken. Her şey çok erken.
Yani çünkü
Ve lig devam ediyor. Şu anda hayır ki bakın ben dün bir maçtaydım. Geldi başkan, hocam dedi bizim maçtaki hakem dedi şurada işte bak dedi çıkmış dedi. Herkes bir şey yazıyorlar. Bir sürü. Her maçta. Şimdi nasıl çıkacaksınız bunun altından? Ya iki gün önce maç veriyorsunuz. Trabzon maçını yönetiyor bu hakem. Ve iki gün sonra da her şey allak bullak darmadağın oluyor. Şimdi o da kendi açısından haklı gitti. Haksızlığı ben de yapmadım. E ne hadi nasıl çıkacaksınız işin içinden?
e, oğlum ya, bu, bir insanın şu açıklamayı yapması bence çok önemli bir şey, faktör yani.
Sevgili hocam, bu iş yeni bir olan bir şeyler değil. Uzun dönemden beri herkesin konuştuğu, bu konuşuluyor bunlar. Bizler tabii e, bu işleri takip eden e, değerli basın mensupları gibi değil. Biz sadece futbol adamıyız. Burada bir şeyler konuşmaya çalışıyoruz. Bu hep iki sene önce de konuşuluyordu, beş sene önce de ama şu anda bu legal bir olaydan söz ediyoruz, konuşuyoruz. Dün de anlattım sabah. Bu legal bu bahis olayı. Doğru değil mi? Ve bu legal, her tarafta oynanıyor.
Ne açıdan? Normal vatandaş için.
O,
Normal normal vatandaşlar için mi?
ha, tabii normal vatandaş.
Tamam, illegal olmayan, legal o devlet onaylı sitelerden oynayabiliyorsun.
Peki e, e, senin sponsorluğun var, sponsorluğun var bahis sitenle.
Evet. Tamam.
E, peki diyebilir ki ben girdim, maçları izlemek için girdim oraya.
Tam işte onu zaten başkan da söyledi.
E, tamam ama burada bir, bir yanlışlık var bir yerde. Yani bunu ya kaldıracaksınız.
Zaten yüz elli iki hakem disiplin kuruluna sevk edildi.
Evet.
Normalde bahis hesabı olan üç yüzün üzerinde hakem vardı.
Ee, başkan o zaman dedi ki daha önce federasyonunda Nihat Özdemir döneminde yine böyle bir bahis sitesiyle yapmış olduğu anlaşma var. Hem alt liglere, ikinci lige, üçüncü lige isim sponsor oluyor. Aynı zamanda o liglerin de yayıncısı, dijital hakları internet üzerinden yayınlıyor.
Evet.
E, federasyon başkanı dedi ki o dönem hakemler oradan maçları izlemek için de e, kayıt açtırmış ve bahis sitesine üye olmuş olabilir. Fakat yüz elli iki kişinin aktif olarak bahis oynadığını tespit ettik dedi.
Tespit edilmiş.
O yüz elli iki kişi de disiplin kuruluna sevk edildi.
Şimdi işte burada aynısı bu şekilde
Şimdi
Zorbay Küçük de o isimlerden birisiydi.
o, onlar da çıkıp tekrar söylüyorum, tamam güzel doğru bir şey yapın gidilsin. Buna karşı değiliz. Olamayız da zaten. Varsa her şeyi sileceksin. Yepyeni bir sayfa açılması lazım.
biraz daha detaylandırıp yapılsaydı hocam.
Sevgili hocam şöyle
Şimdi T F F kurulları, disiplin kurulu, savcılık tarafından bu hesap hareketleri incelense, para nereden gelmiş, nereden gitmiş, o iyice tespit edilip ondan sonra bu isim açıklansaydı, ondan sonra
Şimdi normalde hakem... E şimdi normalde maddede şeyi de söyleyelim.
olayın yanlış tarafı, yanlış tarafı siz bunu zaten yapmışsınız. Bu gelecek, açıklayacaksınız. O vakit niye maç veriyorsunuz insanlara?
İki gün önce.
Neden maç veriyorsunuz?
O maç maç atandık, maçı yönettikten sonra mı öğrendiler?
e,
E, maçı e, biz de öyle öğrendik. Kamuoyuna öyle açıldı.
bence de öyle.
Hayır hayır, federasyonda mı öyle öğrendi acaba?
Açıklandı. Öyle olmaz. Öyle olur mu ya?
Savcılık
Yani
Burası koskocaman bir kurulu.
makamından,
İki gün içinde sen bunları nasıl
hocam
yani
çıkarırsın piyasaya?
olabilir, savcılık makamından.
Trabzonspor Eyüpspor maçında bunu bile bile mi atamışlar diyorsunuz?
E, bilinmez olur mu? Böyle bir şey bilinmez mi ya? Siz bunu takip ediyorsunuz. Bakın ne diyor? Ne zamandan beri bu işin takibindeyiz diyorlar değil mi?
Hocam, hocam takiptedirler ama
Takibinde olan bir şey olsa siz nasıl atarsınız maçı? Ya iki gün sonra mı bütün hepsi meydana çıkacak? İki günde siz bunları inceleyemezsiniz bile. O şansınız yok. Ya kolay bir iş mi bunları incelemek?
hocam inceleme değil zaten. Bak savcılık makamı gerekli incelemeleri yapıp konu hakkında federasyonu bilgilendirdiğinde federasyon biraz acele davranıp bir açıklama yapmış olabilir. Çünkü savcılık makamı hali hazırda incelemeleri devam ettirdiğini söylüyor.
Ben de onu anlatıyorum işte.
Belki de savcılık makamı yarın e, evet Zorbay Küçük'ün adına açılmış ama kendisi açmamış diye açıklama yapacaktı belki.
Şimdi şöyle, savcılıktan önce Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu açıkladı. Bu soru soruldu sizin gibi, daha önce de yine bize de soranlar oluyor. Neden daha önce açıkladı diye. Bir haberin sızma ihtimaline karşı erken davranmış olabilirler. Böyle bir şey federasyon gizliyor muydu, üstünü mü kapatmaya çalışıyordu diye suçlanır biliyorsunuz. Burası Türkiye.
Tabii.
Bir o. İkincisi, e, yarın öbür gün şimdi bunu öğrendikten sonra hakem atamaları olacak. Mesela pek çok hakemin görev almadığını görünce insanlar diyecek ki ne oluyor? Neden bu isimler yok? Ayrı bir durumunda önüne geçmek için de yine daha önden
Niye ne olacak?
Tamam.
açıklamış olabilir.
Sen bir tane hakemine, hakemine vermeyebilirsin yani.
Şimdi masumiyet karinesi diye bir şey var dedik değil mi hocam?
Görev vermeyebilirsin görev.
Bir tane değil ki, yardımcılar da var.
Trabzon maçına yattı başka bir hakem atayabilirsin.
Klasmanı ne
Hocam,
Bunu, ama bunu düşünemezsin.
yapacaksın hocam?
Şimdi bizler düşünemeyiz. Hiçbir. Şimdi ortaya çıktıktan sonra düşünüyorsun bunu. Ya kardeşim diyorsun madem öyle iki gün öncesinden niye bu hakeme sen maç veriyorsun?
hocam masumiyet karinesi açısından önemli bir açıklama yaptı Zorbay Küçük.
Herhalde yani.
Şimdi bu adam diyelim ki masumiyetini kanıtladı.
Herkes için geçerli bu.
E,
Offside'e düştü.
e ondan sonra ne olacak? Bu, bu da şimdi tazminat davası açacak.
Açar tabii, hakkı.
Bu arada geçtiğimiz gün yayında da söyledim ben, disiplin kurulu sevkleri olmadan, yani özellikle gazeteciler ve yayıncılar olarak sosyal medya gazetecisi değiliz biz.
Hakkı tabii.
Masumiyet karinesi
Herhalde.
Evet.
e, iletişim fakültelerinde öğretilen en önemli konulardan birisidir. Yani bir insan hükümlü olana kadar masumdur.
Tabii.
Bu kadar basit bu.
Evet, tabii.
yüz elli iki hakem içinde ne senaryolar yazıldı, neler neler söylendi. Hatta e, bu isimlerin yönettiği maçlar üzerinden sadece sosyal medyaya bakarak söylüyorum. Kimileri kendini bazı sezonlarda şampiyon ilan etti.
Öyle.
Onlara kadar geldi ama günün sonunda bir numaralı işte konuşulan isim Zorbay Küçük diyor ki benim diyor bahis hesabım yok.
Yok.
T C kimlik bilgilerim benden habersiz bir şekilde elde edilerek e, hesap açılmış diyor.
Evet.
Avukatı da diyor ki hatta diyor iki tane farklı bahis hesabı açılmış diyor. Bu konuyla ilgili şikayetçi olduk diyor.
<laughs> Ne yapacaksın şimdi?
Şimdi günün sonu nasıl şey olacak?
Ne yapacaksın?
Bir de hocam bu e, ispat edilebilmesi çok zor bir şey değil bence.
Tabii.
Yani zaten e, bahis hesabına tanımlı banka hesabı kimin adınaysa paranın yattığı yer, yani paranın yattığı yer belli.
Değil tabii ya. I T hesabı, hesap bilgileri, evet.
Aynen öyle.
Kimin yatırdığı, kimin yatırdığı belli.
Parayı çeken kişi belli. Yani tabii yatır, yatıran zaten bahis sitesi yatırıyor da.
Yani, yani.
Biraz çok erken davrandık galiba bunu.
Bu hesap hareketlerinden hemen çabucacık onu savcılık makamı çıkarır.
Çok erken davrandık. Kamuoyunun önüne öyle bir attık ki gündem bir anda değişti. Futbola bak şimdi ne deniliyor? Futbolcular var deniliyor. Onlar vardı. Bize arka arkaya gelecek deniliyor. Varsa gelsin, gelsin de.
Hocam şimdi açıklama yapıldı ya. Açıklamayı kim yaptı? Yani resmi ve bazı e, güvenilir kaynaklara dayanaraktan yapıldı bu açıklama.